Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Five Nights at Treasure Island'da Anniversary Edition'a hoş geldiniz. Five Nights at Treasure Island Anniversary Edition. Evet arkadaşlar, bu oyun Five Nights at Freddy's'in bir fan oyunudur. Ve orijinal ve ilk çıktığından beri güzel bir oyunlar çıkarttılar yapımcısı. Arkadaşlar şimdi ayarlarımızı yapalım. Full screen falan her şey hazır arkadaşlar. Haydi başlayalım. Birinci gece. Şimdi oyunda amaç şu. Telefonun konuşmasını kapatmayacağım. Şimdi oyunda amaç şu. Şimdi burada bir karakterler geliyor. Ama animatronik değil bunlar. Animatronik silin kafanızdan. Bunların gelen karakterin tamamı kostüm arkadaşlar. Şuradaki Mickey Mouse, Donald Duck'ın kafası. Oswald çıkıyor. Goofy çıkıyor. Ama bunların ismi böyle değil. Bir de buradan Minnie çıkıyor. Gözükmüyor ama. Bak şimdi arkadaşlar. Bunların isimleri çok değişik. Mickey falan her şeyi unutun. İsimleri çok değişik bu oyunun. Yani ama güzel oyun. Ben o oyunu 3 defa bitirdim. Videom bulanık geliyorsa ya da bozuk geliyorsa kusura bakmayın, özür dilerim şimdiden. Bilgisayarım aşırı havalı bir şey değil ya da güzel bir şey değil. Karakter gelirse buralara, Botanik adlı bir şey. Karakter gelirse buraya kamerayı kapat diyor. Mesela göstereyim. Shift'le de saklanamıyoruz. Bazı karakterler %50-50 gidiyor. Ama kafası olmayan bir tane karakter var. İsmi Flash Launch diye bir karakter geliyor. Onu saklanarak gidebiliriz. Ya da bazı karakterler ise saklanarak da gidebilir. Bak, buradaki uyanan karakterin ismi Botanik Mickey. Bak mesela o geldiği zaman hop kamerayı kapat gidiyor. Oraya ses yolluyoruz herhalde. Çok güçlü bir ses. Sadece biz duymuyoruz. Geri gidiyorlar. Şu an birinci kamerada gördüğünüz gibi. Bu arada 8.30 ya da 9.30'da video çekiyoruz, Roblox videosu. Bekleyin arkadaşlar. Çekemezsek bile yarın çekeriz Roblox videosunu. Bu aralar çok meşgulüm arkadaşlar ya, bilemezsiniz. Arkadaşlar işte burada. Şimdi ya bu 6. hemen yanımıza gelecek şuradan pat diye. Şöyle gidip böyle gelecek. Yoksa şöyle gidip şöyle gelecek. Ha, direkt geldi.
Şimdi arkadaşlar odaklanma zamanı. Arkadaşlar geldim. Bazen alimin sesini çıkabilir videolarda. Yani ev kalabalık. Şu an Poten'e gittim ki hey dedi. Evet hey. Ney? Haydi. Geliyor arkadaşlar. Ha, geldi. De bize bakıyor. Öyle. Tabii facecam olduğundan göstermiyorum arkadaşlar ama. Neyse arkadaşlar. Bu arada 100 abone olursak facecam açıyorum arkadaşlar. 100 abone bir tane facecam açıyorum. Evet burada. Hızlı bitse gece iyi olur. Evet. Her bir hamlemiz tehlikeli bu arada. Oyunun sesi size geliyor mu? Hiçbir fikrim yok. Gelmiyor ise bilmiyorum. Nerede lan bu? Ha, buradaymış. Şu an onu izliyoruz. İkinci gece asıl üçüncü gece her şeyin başladı var ama ben ikinci geceye kadar yapacağım. Daha hazırlayacağımız bir sürü video var. Hatta bir sürü değil de bir tane video var. Onun hazırlığını yapıyoruz arkadaşlar. Eğer bu bir like gelirse bunun devamı gelecek yarın. Ha geldi. Direkt aldı. Şöyle gidip de direkt de dalabilir bu arada. Haydi bakalım.
Nereden gelecek acaba bu sefer? Kameradan da gözükmüyor ki. Umarım jumpscare yemiyor. Diğer videomda çektim. 4 6 tane video çöpe gitti yani. 6 tane video çöpe gitti. Yarım saattir çekmiş. 1,5 saattir bu videoyu çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Yalan yok, ciddi mi? 1,5 saattir çekmeye çalışıyorum bu videoyu. Kaç tane reset attım o oyuna yani. Yani garip sesler gelmeye başlıyor. Size geliyor mu emin değilim ama. Oyun linkini aşağı koyarım arkadaşlar. Siz de oynamak isterseniz. Ve bunlara basınca telefon sesi çıkıyor. Bunlara da basınca bip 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 diye ses çıkıyor arkadaşlar. Bazen basarken halüsinasyon da çıkabiliyor şu telefon numarası olan yere. Ses geliyor mu emin değilim ama gelirse ise ses, halüsinasyon geldi az önce. Bir saniyelik bir anda gitti yani. Burada. Şimdi artık 6 oldu. Şimdi ikinci gece. Bu geceyi de yaptığımız zaman videoyu bitirelim arkadaşlar. Allah'ım çok korktum. Bazen böyle de oluyor. Ekran görüntüsü alacağım ben. Bazen böyle easter egg de geliyor arkadaşlar. Yani az önce bile korktum. Ya bu korku oyunu korkunç diyebiliriz. Yani korkunç seviyesi %70 yani. Jumpscare'ları da korkunç. Bir ara tüm jumpscare'lerin olduğu videoları çekerim. KFC mi diyor, MFC mi diyor, böyle diyor adam. Neyse, şuradaki Oswald ve şuradaki bir tane şurada görüyorsunuz. Şurada bir ördek kafa var. İkisinin de kamerayı kapatacağız. O da ikisi de aynı. Oo. Bir dakika, az önce bir şey vardı orada. Ya da ben gördüm yanlışlıkla. Kameraya gözükmedi ama ben gördüm.
Gelme gelme. Gelmeyin ha. Benden ne istiyorsunuz ya? Ha, bak bize bakıyor. Az sonra bize de alacak. O geldiği zaman bir ses çıkartıyor. Garip ses çıkartıyor, bozulma sesi gibi. Karakterleri daha hızlı geliyor. Onun kamerayı kapatırsak gidiyor. Bir de şu tavşana benzer karakter ismi Ocelot. Onun da kamerayı kapatınca gidiyor arkadaşlar. Saat 8.30 ya da 9.30 Roblox videosu da çekeriz büyük ihtimal. Bu videoyu atasım geldi. O yüzden atacağım. Akşam da video çekeriz, atarız. Bir like bir abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bir like bir aboneyi çok görmeyin arkadaşlar. Bir de yorumları yazın. Bir de yorum yazın. Tadından yenmez arkadaşlar. Tanıtım videomu izleyenler arkadaşlar bilir arkadaşlar beni. Tekrar söyleyeyim. 6. sınıfa gidiyorum. 12. sınıfım. Bu kanalı açtım. Ve güzel videolarla geleceğim yanınıza. Ama arkadaşımın kanalına abone olun. Yani o da güzel videolar çekiyor. Onun kanalına abone olun. Bazen onun videolarına geliyorum. O da benim videolarıma gelecek. Kanalımız hayırlı uğurlu olsun şimdilik. Ne diyeyim? Neredeler? Korkuyorum. Bir jumpscare gelsek oyun bitti bizim için. Game over. Zaten Easter egg geldi. Bir garip garip bir şeyler çıktı. Ekran görüntüsü aldım ben bir şekilde. Hem 100 abone olursak indirdiğim programın yüklenmesi ve ayarlamalarını yapacağım. Hem facecam açacağım. Bir de soru cevap yapacağım. Üçü aynı anda arkadaşlar. Belki yayın da açarım. Belli olmaz. Dörtlü combo yapmış olurum. Biraz da montajımı öğrenirim. Of. 100 aboneyi bekliyorum ben. Ve eğer 2 like gelirse arkadaşlar, 2 like gelmez de 1 like gelirse arkadaşlar oyunun devamı gelecek. Bu arada oyun güzel mi? Güzel ise like atın. Kanalımı seviyorsanız abone olun arkadaşlar. Şimdi devam edin. Videom şimdiden kasıyor, sözcülerim. Kasmıyorsa ne mutlu bana.
Umarım oyun sesi size geliyordur. Yoksa bana tek mi geliyor? Tek bana mı geliyor? Tek bana da geliyor size. Atacağım gidecek videoyu. Yani. Evet. Bu karakter yine geldi. İkili combo arkadaşlar. O karakter gelince karakterler daha hızlı geliyor bu arada. Haberiniz olsun. Belki Sonic X oynarım. Birkaç dördüncü videomda Sonic X oynarım. Ama bilgisayarım hackleyeceği için korkum var biraz. Yani bilgisayarın bir dakikada gitmesini istemiyorum. Giderse ailem El Fatih okutturur az önce. Akutur. Evet. Her şey güzel gidiyor. Yazık. Ne zaman kamera açsam tehlike değil mi arkadaşlar ya? Bu arada 10 ya da 11 10 yaşından düşük yaştaki çocuklar izlemesin bu arada. Çünkü etkilenebilirler. Evet, saat 6 olmak üzere. Şurada easter egg çıkar. Yok şimdi. Arkadaş çok garip sesler çıkıyor. My dostlar. Bu arada arkadaşımın kanalına abone olun. O da güzel videolar çıkıyor. Bazen onun videolarına gidiyorum. Birlikte video çekiyoruz. Evet. Bir ara onunla video çektik. Slap Battles videosu. Roblox'ta Slap Battles oynanabilir. Ah. Videomuz 8 like aldı ilk defa. Yani patladı o videomuz gitti yani. Şu an 3 abone olduk. 3 abone için teşekkür ederim şimdiden herkese. Ve saat 6 oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.